Moin parfümlerini çok merak ediyordum ama yalan söylemeyeceğim. Fiyatı benim için biraz fazla geldi. Özellikle test edemediğim için ve hangi kokuyu beğenebileceğimi bilmediğim için o fiyatları vermek istemedim. Ama bu Discovery Set çıkar çıkmaz sipariş verdim. Bence fiyatı da uyguna çıktı. 3 tane 7,5 mililitrelik şişe 1500 liraya çıktı. Kargo dün geldi ama ben de sizlerle birlikte ilk kez deneyimlemek istedim. O yüzden bunu kamera karşısında yapacağım ve yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Discovery Set'in içinde gelen parfümler Nemesis, Narcissus ve Pegador. Herhalde burada da çıkış sıralamasına göre sıralamış parfümleri. Kutu tasarımını beğendim bu arada gerçekten. Pegador'la başlayalım. Daha önce hiçbir parfümünü koklamadım. Çok merak ediyordum gerçekten. Pegador. Yumuşak, hafif pudralı bir koku. Oldukça ferah. Ben Pegador'u tatlı bir şey diye düşünüyordum. Başka bir şeye benzetemiyorum. Temiz ve ferah bir koku. Hoşuma gitti. Ve gerçekten üzerinde çalışılmış bir koku hissedebiliyorsunuz. Lüks hissettiren bir kokusu var. Pegador bir vanilya parfümü diyor. Ama gerçekten bence çok ferah bir koku. Ama zamanla tabii ki parfüm kendine oturabilir, değişebilir. İlk izlenimim olarak Pegador bence ferah, temiz ve iyi hissettiren bir kokusu var. Şu anda 10 üzerinden 7,5-8 veriyorum. Sıradaki parfüm Narcissus. Şöyle ilk defa sıkıyorum, gördüğünüz gibi sıkmıyor da daha. Evet, Yasemin ve Neroli ağırlıklı bence de bu koku. Her yerde kullanılabilecek temiz bir koku. Buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Pegador'dan daha çok sevdim. Ve son parfüme geldik. Nemesis. Bu da herhalde en yeni çıkan parfümü. Bu Nemesis çok daha farklı bir koku, ayırt edemiyorum. Şimdi bir notalarına baktım hatta. Şeftali, mürdüm eriği, kırmızı frenk üzümü üst notaları diyor. Ya belki burnum bunları ayırt edebilecek kadar iyi değil ama meyveli bir koku olduğunu anlayabiliyorum. Ama Nemesis sanki benim tarzıma pek uygun değil. Ama güzel bir koku. Tekrar bir sıralama yapmak gerekirse birinci sırada Narcissus, ikinci sırada Pegador ve üçüncü sırada Nemesis geliyor bence. Bu parfümleri çok merak ediyordum. İlk defa sizlerle birlikte kokladım. İleride de uzun bir inceleme yapmak isterim. Peki sen Moin parfümlerini hiç denedin mi? Denediklerin arasında en iyisi hangisiydi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma.